Hava direncinin cismin şekline, kesitine ve rüzgarın hızına bağlı olduğunu göstermek. Bernoulli prensibinden faydalanarak, basınç farkından faydalanarak buradaki hızı ölçmek. Bunun için Teknik Üniversitede özel bir kalıp yaptırdık. Kalıp projesini çizdirdik. Plastikten kalıbını döktürdük. Bu kalıp üzerine plastikten döktürdük. Girdapsız akım elde etmek amacımız. Bu kuvveti nasıl ölçeceğiz? Bunun için sensör aldık. Sensörden sonraki bütün işlemleri bu kendi laboratuvarımızda kendi imkanlarımızla yaptık. Yazılımlar, bu aletleri aldık. Bu kuvveti ölçen dinamometre bu. Bu rüzgarın hızını kesmesi için burada bu dinamometreye fazla akım zarar vermesin diye geometrik şekillerimiz, değişik şekiller yaptık. Bu yarıçapı 1 santim olan, bu 2 santim olan, bunun yarıçapı 1 santim alanı A ise bunun alanı 4A'dır. Kuvvet 4 misli çıkması lazım teorik olarak. Biz deneysel olarak bunu gösterebilecek miyiz? Geometrik şekiller var. Bu geometrik şekillerde aynı kesitte fakat biçimleri değişik, dirençlerinin değiştiğini göstereceğiz. Hızını değiştireceğiz. Hızla kuvvet arasında ilişkiyi göreceğiz. Bu deneyi yapmaya çalışacağız. Başla. Şimdi bunun direnci 0,7 70 küsür kuvvet 7, rüzgarımız 17, 16-17 metre sabit hız. Titreşimden dolayı dalgalı gösteriyor. Burada sıcaklık, nem oranlarını yazıyoruz. Her şeye dikkat ediyoruz. Şimdi kesiti arttıralım. Yükseldi. Kesit büyüyünce arttı. 0,30 küsür, 77 küsürdü. Tam 4 katı. Kesit ile doğru orantılı. Değer kaç? 0,31. Yarım küreyi koyacağım. Bak düştü. Kaça düştü? 0,8'e düştü. Şimdi şekli değiştiriyoruz. Grafiğe bakalım. Çok az miktarda düştü. Bunu korsak daha çok düşecek. Evet. Bu en aerodinamik şekil oldu. Ha, yine daha düştü. Minimuma düştü. Rüzgarın hızını arttıracağız. Bakayım burada kuvvet nasıl değişiyor onu göreceğiz.
Bu basınç farkı, bu basınç farkından hız ölçüyoruz. Bu grafik basınç farkını gösteriyor. Oradan hız ölçüyoruz. Yani hız arttıkça hava bu direnç kuvvetinin de üstel bir fonksiyon olarak arttı. Parabol çizdi. Üstel bir fonksiyon.
Hı hı.
Parabol çizdi, yani karesiyle orantılı. Hava direnci en az olan şekiller bu şekiller. O zaman uçaklarda, otomobillerde hava direncini göz önüne alarak en az sürtünmeli şekilleri yapmamız lazım. Öyle yapmazsak çok büyük enerji kaybına neden olur. Uçak firmaları bunlara çok dikkat ederler. Çünkü yakıt çok pahalı. Enerji tasarrufu bakımından bu çok çok önemlidir.